Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Şu yakalamış olduğum hazır kaçak. Bayağıdır uçurmuyordum. Yatıyordu. Şimdi yeni bir kaldırdım öyle. Karnı da tok öyle. Aç kuş da değil. Çok fazla havada kalacağını düşünmüyorum. Zaten kafadan dediğim gibi bir hafta yattı bu kuş. En son uçmasından bugüne. O videoda da zaten yirmi beş tane oyun, otuz tane yaptı da ben çekebildiğim yirmi beş tanesi olmuştu. Şimdi bakalım bugün kaç tane yapar, ne yapar. İzleyelim. İlk oyunuydu bu. beş takla yaptı da fazla takla aralarını açamıyor. Çok güzel geliyor. Çok güzel dalıyor. Kanat çalıştırması güzel. Aferin. Aferin. Aferin lan. Gelişine şu tabanı vuruyor ya. O beni bitiriyor maşallah. Şş, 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 şş. Haydi. Çıkın hedefe.
Maşallah. Geç kaldık da inecek artık ya. Yoruldu herhalde. Yarım saattir havada. Çok güzel geliyor oradan ya. Maşallah. Arkadaşlar kedi saldırdı. Şu havanın durumuna bakın ya. Bütün kuşlar kalktı ya. Gel gel hadi gel. Bir tane yerde kuş var. Kuyruklarını aldı. Ha, biri oraya otların arasına girmiş. Gel hadi gel, tamam gel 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 tamam salak o. Gel. Oğlum hiç yavrularla uçuyor lan. Gel gel. Arkadaş ya. Lan şerefsiz kedi seni ya. Şurada kuşları bırakıp da şu karşıdan bir video yapamayacak mıyım? Şuraya bak ya. Nereye gitti lan o? Ya arkadaş ya. Gelin gelin gel gel gel. Bir buçuk saattir havada. En son yaptığı seferden sonra arkadaşlar burada ben şu karşıdaydım ağacın dibinde. Kuşlar da aynen böyle burada toplu halde duruyordu.
Aferin lan. Aferin, indi kuşumuz. Kedi geldi saldırdı arkadaşlar. Yani yerde bir tane kuşum kaldı. Altı tane yeni yavru var. Hiç uçmamış. Onlar uçtu ve her biri bir tarafa gitti. Yanında kuşlarla uç uç uç. En son bu mavi kaldı. Maviyi indirdim. Kendisi indi daha doğrusu. Sonra bu da geldi indi. Bir tane çakmaklı dişim. O da çatıya kalktı. Hiç burada uçmadı. Hatta baştaki kanatları cıvalı. Şuradaki pembe binaya inmeye çalıştı, inemedi. Onun ilerisinde bir bina var. Oraya inmeye çalıştı, inemedi. En son artık gücü de tükendi. Nefesi de yok. Muhtemelen o sanayinin bahçesine falan bir yere düştü. Gelirse kendi bilir. Gelmezse yapacak bir şey yok. Böyle acayip bir şey oldu. Şurada karşıya gittik diye. Geldi kedi buradan saldırdı. Yavrularımdan altı yavru dedim ya, bir tanesi dumanlı. Onun kuyruklarından tuttu. iki üç tanesini kopardı. Ben koşunca bir daha bıraktı, komple kaçtı. O da buralarda bayağı uçtu uçtu, çatılara gitti falan. Hiç iyi olmadı ya. Yavru kuş çatıya ne gidiyor? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz yeni videolarda. Allah'a emanet olun.